Limon F C. Ne bu hocam? Nedir bu? Anlayamadım. Futbol takımı. Ne futbol takımı ya?
E-spor takımı mı kurdu?
Ee, Krallar Dünya Kupası'na hoş geldiniz diyor. Olay ne ki bunun? Olayı ev spor mu? Neyi bu harbi? Futbol ligi. Ee.
Bence e-spor ya.
E-spor değil oğlum galiba. E-spor mu?
Hesaba gir bak direkt. Futboldu falan ya.
E Neymar abi falan var. Yani makarayı anlayamadım ki amına koyayım. Olayı ne yani bunun? Sonra bak bakayım. Dur, bir dakika. Ha, Reels varmış bir tane. Neymiş bu?
Hiçbir şeyden korkmam. Hele ki chat arkamda olduğunda. Beraber biz
Aa, kick koyulmamış da.
limon tayfayız. Dostlarımıza tatlı, rakiplerimize ekşiyiz. Mottomuz bu dünyada yaptıklarımız sonsuzlukta yankılanır. Şimdi bunu gerçekleştirme zamanı.
Ben Elraenn. Gelin Kings Dünya Kupası'nın ilk şampiyonu olarak birlikte tarih yazalım.
Takımında pike mi var şimdi?
He, anladım. Tamam, makarayı anladım. Arkadaşlar anlatıyorum. Bu yurt dışında çok popüler bir olay. Anladım. Ee, böyle millet takımlarını kurup futbol oynuyorlar. Hatta bunu belki Castro'ya falan biliyorsunuz. Adam işi daha profesyonelleşti, takım falan aldı galiba diye biliyorum ben. Ee, sanırım bu da öyle bir olay. Ama takımda Elraen'ler mi oynayacak, başka birileri mi oynayacak onu bilmiyorum. Büyük ihtimalle kendi takımını kuracak diye biliyorum. Kendi aralarında futbol ligi. Oğlum Tuğkan abinin Tuğkan...
Bildiğin kocaman halı sahada mı oluyor?
Hayır, ko- kocaman değil. Ee, ya bak nasıl örnek nasıl örnek vereyim size biliyor musunuz arkadaşlar?
on bir on bir değiller herhalde.
Castro match yazsam çıkar mı ya? Nasıl çıkar bu? Şunu kanala gidelim. Bak. Anladınız mı?
Ha.
Makarayı. Büyük ihtimalle böyle bir şey bu. Yanlış bilmiyorsam eğer. Farklı bir şey yoksa. Böyle bir olay.
Ve Türkiye'den birinin olması iyi bir şey bu arada. Yani bunlar yurt dışında çok güzel şeyler ve bizim yani Türkiye'de olmaması çok saçmaydı zaten. Deli gibi futbol kitlemiz var amına koyayım. Sonunda biri artık görmüş burayı da. Piki abiye selamlar buradan. Bir de dur bakalım bir. Belki yanlış biliyoruzdur. Kings League. Evet bak.
Aynen oymuş.
Aynen o.
Bunlar yurt dışında mı oynanıyor? Yani mesela Tür- Türkiye'de açılınca
Evet mesela o nasıl olacak bilmiyorum. Mesela şimdi elenen abimler yurt dışındaki şeylerle mi oynayacaklar?
merak ettim.
Kişilerle mi oynayacaklar yani? Orası işte önemli.
İyi izleriz ya. Bilmiyorum.
Evet. Limon F C Dızcı transfer. Dızcı var ya orospu koşa koşa gider amına koyayım. Tam baktık ya Tuğkan abi storiesine. Daha başka bir şey yok ki adamın storiesinde. Daha başka bir şey yok. Ha, adam bunu atmış sadece. Hayırlı olsun hocam. Vallahi eee, güzel içerik yani. Sadece sadece bilmiyorum siz de benim gibi düşünüyor musunuz bilmiyorum. Keşke böyle daha hani çimvari bir saha olsaydı da daha böyle hani futbolu bir içinde bir olsaydık gibi düşünüyorum ben. Ama bu da kötü değil yani.
Ben ilk futsal sandım.
Anla Siz beni anladınız demek istediğimi diye düşünüyorum. Ama bu da kötü değil yani, güzel. Bakalım hocam, bir tane daha F beş atayım. YouTube merhabalar. Ben Eray Can Özkenar. Nasılsınız? İyi misiniz bakalım gençler? <laughs> Abone olun bakalım kanala ve de like atın videoya. Teşekkürler. Görelim. Ee, maç var ama maç var dediğinde alınsa maç hali yüksek takım hep beraber kuruyoruz. Madem futbol sever çok buyurun keyifli seyren yaşayalım. Ayrıca oyuncu olmak istiyorsanız baş olacak kısılmaya baş. Ooo. Makara güzel. Vallahi futbolda belli ya bak ben mesela başvursam büyük ihtimalle sizi almayacaklar bu araya. Gidin başvurun hocam. Dızcı.
Peki buna herhangi biri katılabiliyor mu?
Efendim abi.
Seni Elraenn abine transfer edek mi lan?
Futbol mu?
Yok basketbol amına. Futbol tabii ya.
Kangal Spor'u satmam. Siktir git lan.
Helal olsun amına dayı.
Tamam. Sana aylık mesela öyle seksen yüz bin ba- bağlasalar mesela.
Kangal Spor'la kupa kaldırabilecek miyim?
Kangal Spor'la kupa kaldıramazsın çünkü bazıları eee, şike yapıp kupayı aldıkları için dostum sana onun sözünü veremem yani.
Aynen öyle. Sen şey mi diyorsun?
Onunu götüne sikeyim. He.
Süper Lig'den git. Premier'e mi diyorsun?
Aynen ben sana diyorum ki dostum kendi hayatını kurtar. Biz zaten bir yere artık nasıl derler eee, şey olduk yani saplandık, anladın mı? Sen git kendini kurtar.
Yok kardeşim. Beşiktaş için Necip Uysal neyse ben de Kangal Spor için oyum.
Tamam. Eee Hobbitema. Hobbitema kim alır gerçi amına koyayım Hobbitemo'yu.
Aman sikeyim direkt gider. <laughs>
Hobbitemo'yu bir çağırsanız. Hobbitemo nerede?
Abi peki mesela şakasız buna sadece influencerlar mı dahil oluyor?
Ya ne alaka oğlum?
Bilginiz var mı?
Ha bu şey mi bu? O,
Buna buna ha buna. Ne bileyim mesela gidip Acun'un girebiliyor mu?
ee,
Anladın mı?
yani Zlatan mesela burada var mı acaba mesela Zlatan? Ha yok. Elraenn var. Bu ne oğlum, Elraenn mi var <laughs> bir tek amına koyayım? Niye diğer diğer birileri yok mu burada? Mesela Elraenn Limon F C ee, Limon F daha gözükmüyor kimse, hani yurt dışından kimler var bilmiyorum.
Takip edenler de vardı belki. Sayfa takip.
He lan tamam. Yine anladım. Ee, burası direkt lig işte. Elraenn de bu lige dahil olmuş yani, anladın mı? Makarayı. Olay o. Hayırlısı olsun hocam. Ee, Mertcan Bahar takımıyla birlikte biz de katılmak isteriz ama Mertcan Bahar büyük ihtimalle şikeden dolayı giremez diye düşünüyorum.
Abi o zaman ben limon tayfayla bir halı saha ayarladım.
Limon Tayfa'yla alırsa ama Tuğkan abi de oynuyor fıtıklı haliyle. Ben de fıtıklıyım.
Tamam olur.
Büyük ihtimalle şikeden dolayı giremez diye düşünüyorum.
Abi o zaman ben limon tayfayla bir halı saha ayarladım.
Limon Tayfa'yla alırsa ama Tuğkan abi de oynuyor fıtıklı haliyle. Ben de fıtıklıyım.
Tamam olur.